Mutsuzluk sancağını, mutsuzluk sancağını, mutsuzluk sancağını, mutsuzluk sancağını. Yüreğime diktiler, yüreğime diktiler, yüreğime diktiler, yüreğime diktiler. Hayallerim var idi, hayallerim var idi,
Hayallerim var idi, hayallerim var idi.
Hepsini yıktılar, hepsini yıktılar. Nasıl gel sağa, gel, gel. Arkadaşlar, ruh gibi mi oynayacağız? Böyle mi devam edelim? Omuzlara devam edelim. Ulan etrafında dedikoduyu bırak. Oradan konuşan inşallah. Dikkat et. Bak şuraya. Buraya ses ver. Hey, hey, hey. Dur. Deme, deme, one more. Ah, ulan ben de orası konuşma, konuşma. Buraya ses ver. Hemşin. Arkadaşlar siz Kürt müsünüz? Bir adım öne gelin bakayım. Gel buraya. Gel adım öne gelin. Korkma, korkma, gel. Korkma, gel orası. Ama omuzlar birbirine değsin. Olduğun yerde yürü. Yürüme. Yürüme, yürüme. Geçme tulumu. Bak beni tekneye koydu. Bak buraya. Ha böyle. Ha böyle omuzlar inşallah ki sevdalı olduğum belli olsun. Oh, sonuncu sen biraz fazla salla. Yürü zaten geçme tulumu bak, geçme. Ha böyle, ha böyle bak. Ha böyle yavrum, oh, oh. Ha bu belini asana gibi kıvır bakayım. Oh, oh. Amin. Olduğu için vur içeri, vur. Aha! Ses ver, ses. Aha! Duyulmadı. Aha! Ses gelmedi. Aha! Yazıklar olsun. Aha! Rakanı duysun. Aha! Sevdanı duysun. Aha! Duymadı. Aha! Horon bitsin. Aha! Tulum bitsin. Aha! Rize bitsin. Aha! Gel sola.
Ben, belki yamuk
Orasını da vereyim mi? Alişan abi. Sen de. Playback yapma, söyle.
Onun kabahati yok. Onun kabahati yok. Gözleri yaktı beni. Gözleri yaktı beni. Sıçayım o gözlere. Onlar ne kara kara.
Aynen.
Onlar ne kara kara. Ondan sonra sevdum benim o, benim o, benim o.
Hadi eller.
Ondan sonra sevdum benim o, benim o, benim o kara.
Yavaş gelin. Yavaş. Abi. Hadi içi.
İstanbul Şişli Cevahir Alışveriş Merkezi'nin hemen yanındaki bahçede Şişli Rizeliler Derneği'nin düzenlemiş olduğu Rize etkinliği burada devam ediyor arkadaşlar. Tulum, kemençe ve bol oyunlarla sizlerleyiz.
Dole gitti balığa, dole gitti balığa, dole gitti balığa, dole gitti balığa. Orada sevdalığa, orada sevdalığa, orada sevdalığa. Hoca bir nuska yapsın, hoca bir nuska yapsın, hoca bir nuska
Kaybana sevdalığa.
Kaybana sevdalığa, kaybana sevdalığa, kaybana sevdalığa, kaybana sevdalığa.
Olduğu yerde havaya.
Şuraya git.
Suyu şey bayan aldı, o tarafa koydu.
Çay çıktı mı sen? Ne?
Elektrik yapılmış ya. Erdem şirketinin yaptı ya.
Buradan su akıyor.
Ya o kadar şey yapar.
Ahmet abi kolay gelsin.
Sağ ol. Rüzgar var. Rüzgar biraz şey yapıyor.
Engelliyor mu? Valla. Niye?
Aslında iyi oynanır rüzgarda da.
Yok güzel ha. Serin de daha güzel olmaz mı?
Kamera, kamera falan bayağı bir rüzgar bilmiyorum geldi mi. Canlı yayın yaptım demin.
Ha. <clears throat> Olmadı ha.
Gerçi yaptım canlı yayın da yine yapacağım.
Olur ya. Bir ara bir tane küçük bir çocuk çalıyordu. Tulum çok güzel çalıyor. Yani bu sefer değişmiş.
Var var orada iki üç tane. Ki?
Ben e, Eyüp haber göndermiş.